Kadrolar belli oldu. Kimler ilk 11'de? Kimler sürpriz yapıyor? Kimler oyunun gidişatını değiştirebilir? Hadi başlayalım. Teknik direktörler kararlarını verdi ve takımlar hazır. Ermenistan tempoyu kontrol etmeyi hedefliyor. Kompakt bir dörtlü savunma sahada. Yaratıcı bir orta saha ile çıkıyor. Kilit oyun kurucuların oyunu erken yönlendirmesine dikkat edin. Macaristan ileriye dönük bir düzenle karşılık veriyor. Sahayı genişletmek için kanatları kullanıyor. Bindirme yapan bekleri aktif kullanacaklar. En çok konuşulanlar orta sahada sürpriz bir ilk 11 oyuncusu. İleride tecrübeli bir isim sahada olacak. Taktikleri sarsabilecek önemli bir eksik var. Orta sahada kıyasıya mücadeleler bekleniyor. Hızlı geçişler maçı şekillendirebilir. Duran toplar da belirleyici olacak. Son ipucu, ilk dakikaları izleyin. İlk taktiksel değişiklik için. Kim daha hızlı adapte olursa maçı o yönlendirecek. İşte 60 saniyelik kadro güncellemeniz. Maç başladıktan sonraki tam analiz için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.